Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle en pratiğinden bir kakaolu kek yapıp fırına verelim hemen. Bu ara evde tadilat var, e, ustalar çalışıyor. E, çayın yanına şöyle ustalara bir tane kek yapayım istedim. Keki yaparken çekimini de yapayım dedim. Ustalar bugün mutfakta çalışıyor. E, kapısını ve e, penceresini değiştiriyorlar. O yüzden ben de mekanı bahçeye taşıdım. Bugünkü çekimimiz de bahçede açık havada olsun. Kekimiz için gerekli olan malzemeler iki tane yumurta, bir yemek kaşığı tepeleme kakao, bir su bardağı süt, bir bardak sıvı yağ, üç bardak un, bir bardak da şekerimiz var arkadaşlar. bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya kullanacağız. Ayrıca bir yemek kaşığı toz şeker kullanacağız arkadaşlar. iki tane yumurta ve bir su bardağı şekerimizi önce ekleyelim, güzelce çırpalım. Çok pratik ve garanti bir kek tarifi arkadaşlar. beş dakika içerisinde hazırlayıp fırına vereceğiniz bir kek tarifi arkadaşlar. Hiçbir zaman şaşmaz, her zaman aynı şekilde kabaran bir kek tarifi. Bu tarifi yıllarca suyla ya da meyve suyuyla yaptım arkadaşlar. Süt ya da yoğurt kullanmadan. Kızım doğduğunda süt alerjisi vardı ve sütlü, yoğurtlu süt ürünleri hiçbir şey kullanamıyorduk. Hiçbir şey yediremiyordum. Keki çok seviyordu. O yüzden dediğim gibi yıllarca bu keki suyla ya da meyve suyuyla yaptım arkadaşlar. Hiçbir zaman şaşmaz, her zaman aynı sonucu alabileceğiniz bir tarif. Bu arada konuşurken bütün malzemeleri de ekledim arkadaşlar. Kakao hariç bütün malzemeleri pürüzsüz bir hal alana kadar güzelce çırpalım. Kek kalıbını yağladıktan sonra buzdolabına koymuştum arkadaşlar. Hemen alıp geliyorum. Hemen kalıbımı aldım. Yarısından fazlasını kalıba dökelim, bir kısmını ayıralım. Geri kalan karışıma bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı kakao ekleyelim. Güzelce karıştırıp kalıbımıza dökelim. Ölçü olarak küçük bir bardak kullandım. Kalıbın boyutuna göre bardak ölçüsünü küçültüp ya da büyütebilirsiniz. Dediğim gibi suyla bile yapsanız her zaman kabaran, hiç şaşmayan bir kek yapmış olacaksınız.
Kekimiz pişmeye hazır arkadaşlar. Pişirmek için mutfağa geçebiliriz. Fırını daha önceden ısıttım. yüz altmış derecede alt üst ayarda üstü kızarana kadar pişirelim arkadaşlar. Bu arada mutfağımın perişan halini de görebilirsiniz. Pencere ve kapı çerçevesi değişecek. Çerçeve değişirken de camı da biraz genişletelim istedik. O yüzden bayağı bir yıkıntı oldu. Kırıldı, döküldü. Birazdan cam çerçevesini de sökecekler. E, komple açıkta kalacak. Bayağı havadar bir mutfağım oldu arkadaşlar. Bahçeden daha soğuk diyebilirim şu an içerisi. Evimin bütün pencereleri şu an bu durumda. Dediğim gibi bayağı bir havadar bugün. E, her yerden efil efil esiyoruz. Bittikten sonra mutfağın ilk ve son halini tekrar çekip göstereceğim arkadaşlar. Bu arada kekimiz de pişti. Biraz soğuduktan sonra şöyle kalıbı bir iki sallayıp yerinden oynatalım. Ters çevirip çıkartalım. Hiç bozulmadan, yapışmadan çok güzel bir şekilde çıkardık arkadaşlar. Bu kalıbın şeklini de çok beğeniyorum. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Kekimiz de çok güzel oldu arkadaşlar bu arada. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Şöyle bir dilimleyip göstermek istiyorum. Yan bahçede e, sabırsızlıkla kekin tadına bakmak isteyen sevimli arkadaşlar var. Birazdan onları da göstereceğim sizlere. Bugün de en pratiğinden kakaolu kek yaptık. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bunlar da yan komşumuzun e, sevimli köpekleri. Arte ve Luna. Bir tane de ayımız vardı ama o şu an yok buralarda. Keki yaparken hiç yanımdan ayrılmadılar. Sürekli burada bekliyorlar. Kekin tadına bakmayı hak ettiler bence. Şöyle azıcık da olsa tattıracağım onlara. Seviyorum ben sizi. Çok güzel bunlar. Çok güzel şeyler. Sevgi arsızı bunlar. Sürekli sev istiyorlar. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.